Ben de tanımıyorum. Öyle bir yorum mu gördüm? Öyle bir şey oldu galiba.
Ha yok, ben o eliti tanımıyorum. Kim kim ki o? <laughs>
Öyle şeyler yani yazın da. Ya ben bilmiyorum. Bak şimdi bak ben gerçekten ciddi ciddi konuya giriyorum arkadaşlar. Siz beni biliyorsunuz. Ben ilişkilerimi falan saklamak istemiyordum hiçbir zaman. Yani siz, ben biriyle mutluysam o kişiyle yaşadığım her anı göstermek isterim. Çünkü ben sevdiğim insanla her zaman birlikte vakit geçiriyorum, bir şeyler yapıyorum ve ben o zaman sizlere yayın açmak istiyorum. Mutluluğumu sizlere de göstermek istiyorum. Yani ben her zaman açıklama taraftarı olan bir insanım. O yüzden size de bir söz vermiştim. Hayatımda biri olursa gerçekten bu kişiden emin olursam sizlere söyleyeceğim diye söz vermiştim. Öyle yani şu anda sizlere söylemek istiyorum. Sevgiliyiz Eray'la. Emin olduktan sonra söylemek istedim sizlere. Yani emin olmadan söylemek istemedim sizlere. Söz verdiğim için sizlere söylemek istedim. Çünkü ben yalan söylemeyi hiç sevmeyen bir insanım. Ama emin olmayı bekledik diyelim. Sonra bir şeyler bir şeylerden tamamen <laughs> emin olduktan sonra söyleyelim dedik artık. Öyle oha moha yazmayın. Az önce yazıyordunuz chat'e. Bak ben, beni burada heyecanlandırdınız, utandırdınız şimdi.
Harbiden. Ben ben çok heyecanlandım şu an.
<laughs>
Ecel teri döküyorum. <laughs>
Hayır ya, onlar hani bilsin, onlar sizden.